Herkese merhaba. Biliyorsunuz yakın bir zamanda Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Onunla ilgili bir video yapmaya karar verdim. Ama bugün biraz daha farklı bir perspektiften yaklaşacağım. Yani bunlar benim asıl sevdiğim konular işte. Biraz daha Helenistik astroloji perspektifinden, dolunayın nasıl bir ortamda gerçekleştiğinden bahsetmeye çalışacağım. Dolayısıyla farklı bir sonuç ortaya çıkardığımı düşünüyorum. Umarım yanılmam tabii ki. Çünkü birçok astrolog yani bu dolunayın böyle acayip sıkıntılı sonuçlar vereceğini falan söylüyor. Ben de tam tersine şifa veren, iyileştirici bir etki getiren bir dolunay olduğundan bahsedeceğim. Nedenlerini açıklamaya çalışacağım. Tabii biraz daha astrolojiyle ilgilenenler anlayabilirler. Çünkü biraz karmaşık bir konu olabilir. Senotik döngülerden falan bahsedeceğim. Mümkün olduğu kadar basitleştirmeye çalışacağım. Ama korkmayın yani kompleks olacak diye, yani zor olacak diye. Çünkü sonuna kadar dayanırsanız güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Çünkü olumlu şeyler vaat eden bir dolunay gibi gözüküyor. Bugün gördüğünüz gibi üstüm falan da giyindim. <laughs> Çıplak değil üstüm. Paşa paşa <laughs> videomuzu yapacağız. Şimdi 31 Ağustos'ta bu dolunay gerçekleşecek. Türkiye saatiyle sabaha karşı 4.30 sularında olacak. Balık burcunun 7. derecesinde. Güneş de Başak burcunun 7. derecesinde olacak. Sulu bir dolunay olacak Balık burcunda. Dolayısıyla yani Balık burcundaki dolunaylar çok fazla ağlanır <laughs> falan böyle. İçki içilir, duygusal patlamalar falan yaşanır. Fazla duygusal olunan bir dönemdir ama bu sefer yani bunlar en azından böyle olunsa bile olumsuz etkiler yaratmayacak gibi gözüküyor. Çünkü Balık burcunun yöneticisi, hatta yücelim yöneticisinin de nerede oldukları, birbirlerine nasıl etkiler yaptıkları önemli. Biri Jüpiter, biri Venüs. İkisi birbirine kare yapıyor. Bu da önemli. Bundan biraz sonra bahsedeceğim. Satürn Balık burcunda, Merkür Başak burcunda geri gidiyor. Bunlar ilk bakışta olumsuz gibi göstergeler gibi gözüküyor. Ama öyle değil işte. Yani olayı çevresel faktörlere göre iyi incelemek lazım. Hemen bunlardan yola çıkarak bazı sonuçlara varmamak lazım. Onun için dediğim gibi bu tip videolar benim yapmayı sevdiğim videolar. Öyle Merkür hangi burca nasıl etki edecekmiş gibi ezbere söylenen şeyler değil. Biraz daha kafamızı yorduğumuz, anlam çıkarmaya çalıştığımız videolar. Umarım takdir edersiniz.
Şimdi bu süreçte, yani bu dolunaydan sonra psikolojik olsun, fiziksel olsun, iletişimsel olsun bazı problemler varsa süre gelen bunların çözümüne yönelik şeyler olabilir. Şimdi bütün bunları anlatmadan önce, yani neden şifa getireceğini anlatmadan önce teknik bir konudan bahsetmek istiyorum. Bunu daha önceki videolarımı takip edenler belki bilirler. Senotik döngüden bahsetmiştim. Senotik döngü dediğim şey çok korkutucu bir şey değil yani. Her gezegen güneşle kavuştuktan sonra belli bir düzene göre güneşe göre hareket ederler. Yani tıpkı ay döngüsü gibi, ay ile güneş nasıl kavuştuğunda yeni ay olur. Ondan sonra işte hilal, ilk dördün, yarım ay, dolunay, son dördün diye giderse gezegenlerin de öyle fazları vardır. Merkür'ün de, Jüpiter'in de, Satürn'ün de. Şimdi burada biz Satürn döngüsünden bahsedeceğiz. Yani Satürn'le Güneş kavuştuktan sonra Satürn de Güneş'e göre belli bir düzen içinde hareket eder. Yani bu gökyüzünün muhteşem düzenidir aslında. Benim astrolojiye hayran olmamı, yani böyle tutkuyla bağlanmamı sağlayan en büyük şeylerden biri budur. Yani saniye şaşmayan müthiş bir düzen var üstümüzde. Şimdi bu dolunay zamanı Satürn'ün senotik döngüsünde Satürn'ün dolunayına tam denk geliyor. Onu biraz açıklamaya çalışacağım. Şimdi geçtiğimiz günlerde 26 Ağustos gibi Güneş-Satürn karşıtlığı oldu gökyüzünde. Ben bununla ilgili video yapacaktım ama biraz olumsuz sonuçlar vereceği için çok içinizi sıkmak istemedim. Hala da o süreçteyiz ama bitmek üzere. Yani Güneş-Satürn karşıtlık yaptığı zaman yani bir şey yapamazsınız. Engeller çıkar karşınıza. Depresif hissedersiniz. Zorlanırsınız. İnancınız test edilir. İnandığınız şeylerin şüphe duymaya başlarsınız. Babalarla, otorite figürleriyle ilgili karmik olumsuz şeyler olabilir. Ölümleri falan gibi. Bunları söyleyip çok içinizi sıkmak istemedim. Şimdi Güneş'le Satürn karşıtlık yaptığı zaman, yani bu geçtiğimiz dönemlerde ki hala içindeyiz o sürecin, Satürn'ün dolunayı gibi Satürn döngüsünün dolunayı olarak kabul edilir. Çünkü neden? Güneş'le Satürn karşı karşıya gelir. Yani kavuşurlar. Sonra belli bir şeyler olur. Karşıya gelir. Bu dolunay tam Satürn döngüsünün dolunayıyla aynı döneme denk geliyor. Yani hangi gezegen Güneş'le kavuşursa o gezegen hakkında yeni tohumlar atılır. Yeni bir süreç başlar. Tıpkı Ay gibi. Satürn süreci de 15 Şubat'ta başlamış. Onu biraz sonra açıklayacağım. Şimdi onun dolunay sürecine gelmişiz. En son yani Satürn'le Güneş 15 Şubat'ta kavuşmuşlar.
Yani Satürn senotik döngüsünün başlangıcı 15 Şubat'ta oluşmuş. Nerede oluşmuş? Satürn balığa girmeden hemen önce Kova burcunun son derecelerinde Güneş'le kavuşmuş. Ve bu süreçte döngü başlamış. Yani tam Satürn Balık burcuna girmeden önce. Şimdi bu şu süreçte, bu dönemde retro olduğu için Satürn yine balığın ilk derecelerinde yakın. Yani neredeyse o Satürn senetik döngüsünün başladığı yerle Kova burcunun son derecesine Satürn'ün dolunay süreci, yani Güneş'le karşı karşıya geldiği yer, Güneş'le kavuştuğu yerle Güneş'le karşı karşıya geldiği yer neredeyse aynı. Bu sefer de Balık burcunun ilk dereceleri. Umarım burayı anlamışsınızdır. En zor olan bölümü buydu. Yani dediğim gibi Satürn döngüsünün dolunayıyla şu anda gerçekleşecek olan balık dolunayı hemen hemen aynı yerlerdeler. Okey, balığın ilk derecelerinde. Şimdi önemli bir vurgu, biraz sonra açacağım. Neden olduğunu söyleyeceğim. Yani 15 Şubat ve 31 Ağustos Güneş kavuşumluğu ve Güneş karşıtlığı hemen hemen aynı yerlerde Balık burcunun. Şimdi bu senetik döngüyü biraz açıklamak gerekirse 15 Şubat'ta kavuşmuşlar. Ondan sonra Güneş Satürn'den hızlı olduğu için yavaş yavaş uzaklaşmaya başlamış. Bütün döngülerde, yani Satürn Güneş döngülerinde her döngünün, her gezegenin kendi düzeni var. Satürn senetik döngüsünde de Satürn Güneş'ten uzaklaşmaya başladıktan sonra Balık burcunda kavuşmuş, Kova burcunun son derecesine kavuşmuşlar. Ondan sonra uzaklaşmaya başlamış. İlk üçgen yaptığı zaman Güneş'e Satürn her zaman geri gitmeye başlar. Yani bütün döngülerde böyle. Yani Balık burcunda kavuştuktan sonra ilerlemişler. Yengeç burcuna geldiği şey tabii Yengeç burcuna geldiği zaman Güneş ilk üçgenini yapmaya başlamış ve ondan sonra geri gitmeye başlamış. Satürn. Yani bir daha söyleyeyim. 15 Şubat'ta Güneş'le Satürn kavuşmuş, senetik döngü başlamış. Sonra Güneş uzaklaşmış, Satürn'e ilk üçgeni yaptığı zaman Satürn geri gitmeye başlamış. Bu her zaman böyle olur. İşte gökyüzünün o muhteşem düzeni beni dediğim gibi yani astrolojiye hayran bırakan şey, şaşmayan bir şekilde her zaman aynı şey oluyor. Yani Güneş Yengeç burcuna geldiğinde Balık'taki Satürn'e bir üçgen yapmış ve Satürn geri gitmeye başlamış. Bu da 28 Temmuz gibi olmuş. Yani bu ilk üçgen yaptığı zamanı da Satürn döngüsünün ilk dördün ayına benzetebilirsiniz. Okey. Dolunaydan bir önce yani.
Sonra Güneş yoluna devam ediyor tabii ki. O geri gitmiyor. Ondan sonra da yani geçtiğimiz günlerde 26 Ağustos'ta Satürn'e bir zıtlık yapıyor. Bu da Satürn döngüsünün dolunayı olarak kabul edilebilir. Çünkü Güneş'le Satürn karşı karşıya geliyor. Tam Satürn döngüsünün orta noktası, culmination dönemi, bir şeylerin böyle ayyuka çıktığı, gözüktüğü, etkisinin çok fazla gösterdiği, tabii dolunay gibi yani. Şu anda tam buralardayız. Ve bu Satürn dolunayıyla, Satürn senotik döngüsünün dolunayıyla balık dolunayı, yani normal bildiğimiz ay dolunayı hemen hemen aynı dönemlere denk geliyorlar. Burası çok önemli. Bu önemli bir vurgu. Buradan yola çıkarak bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bu dediğim gibi bununla ilgili video yapmadım ama son Güneş-Satürn zıtlığı, yani 26 Ağustos'ta gerçekleşen, onun biraz öncesi de var. Şu süreçte de onun biraz içindeyiz ama Dolunay'da tam o bitmiş olacak. Bazı zorluklar yaşamış olabiliriz hayatımızda. Blokajlar, hayal kırıklıkları, depresiflik geçtiğimiz bir hafta içinde. Yani muhtemel herkeste olmayabilir ama böyle sıradan olmayan, fazlasıyla ağır bir sorumluluk isteyen durumlar hissetmiş olabiliriz. Depresif bir transit yani. Yani bu süreçte Satürn size vermesi gereken en zor dersleri verir. Yani Güneş karşıtlığında senotik döngüsünün dolunayına geldiği zaman. Dolayısıyla böyle bir süreç yaşadıysanız son bir haftada, ki son günleri de devam ediyor. O süreçteyiz şu anda. Ama şimdi dolunaya geri dönecek olursak bu dolunay tam bu Güneş-Satürn zıtlığı kırılırken gerçekleşecek. Yani Güneş-Satürn zıtlığı zamanında gerçekleşti, çok farklı etki verirdi. Kırılırken gerçekleşmesi çok daha farklı bir şey. Yani zorluk vadeden bir Satürnyen enerjiden tam kurtulurken dolunay gerçekleşiyor. Genelde işte antik astrologlar böyle bir süreçte gerçekleşen dolunayın şifa getireceğini, huzur vereceğini söylerler. Yani dediğim gibi tam 26 Ağustos'ta eğer olsaydı bu dolunay, o zaman çok zor bir dolunay olabilirdi. Çünkü tam Güneş'te Satürn'de zıtlık yapıyordu. Ama şimdi kırılırken olacak. Bu zorlu dönem atlatıldı yani. Yani bu daha çok böyle reset getiren, işte entegrasyon sağlayan, huzur veren, şifa veren bir dolunay olacak gibi gözüküyor sırf bu sebepten dolayı. Yani yakın zamanda karşılaştığınız bir engelin aşılması beklenebilir. Tabi bu dediğim şifalanma hemen dolunay zamanı olmayacak. Yani bir sürece gelecek ama o sürecin başladığını gösteren bir süreç olabilir. Yani Satürn'ün Güneş'ten zıtlığının kırılması, ayrılması yani zorlukları geride bırakma zamanının başladığını gösteren bir gösterge olabilir. Balık dolunayıyla beraber. İkinci olumlu nokta dolunayla ilgili. <coughs> Ay Satürn'den uzaklaşmaya başlıyor. Şimdi ona da bir bakarsak burada Satürn Balık burcunda 3 derecede, dolunay zamanı Ay 7 derecede söylediğim gibi. Yani aralarındaki o 3 derecelik angajman kırılmış olacak. Yani Ay Satürn'den de uzaklaşıyor. Yani Satürn'ün Ay'a olan etkisi o kadar yoğun olmayacak. Eğer 3 derece bazında olsaydı öyle olurdu. Ne demiş eski yine Helenistik astrologlar? Yani yaklaşırken bir meyvenin olgunlaşması, kavuştuğunda biraz daha olgunlaşması, 3 derece uzaklaştığında meyvenin artık tamamen olgunlaşıp yere düşmesi gibi bir durum. Yani bizim dolunayımız, bu balık dolunayı, meyvenin yere düştüğünden sonraki zaman olacak. Yani böyle bir tamamlanma durumu var. Yani zorlukların bitmesi, ay Satürn'den uzaklaşıyor, kaçıyor. Yaraların sarılması gibi bir durum yani. Yani Güneşin Satürn zıtlığından kurtulması gibi Ay da Satürn kavuşumundan kurtuluyor Balık burcunda. Umarım çok karışık gelmemiştir. Aslında çok basit şeyler anlatıyorum ama yani rahatlatıcı bir etkisi var bu dolunayın. Yani işte bu eski astrologları onun için seviyorum yani. Olaylara böyle bakıyorlar. Yani şimdi Balık burcunda Satürn var diye Balık burcunda olan dolunay berbat şeyler, çok kötü sonuçlar getirecek dememek lazım yani. Satürn'le kavuşuyorsa ay olabilir ama Satürn'den uzaklaşma eğilimindeyse veya yaklaşıyorsa farklı. Uzaklaşma eğilimindeyse ona farklı bir açıklama yapmak lazım. Onun için ikisi çok farklı durum yani. Öyle bütün sitelerde gördüğüm öldük bittik dememek lazım dolunayla ilgili. Tabi bu benim yorumum. Olmayabilir. Bir başka söyleyeceğim şey, bu dolunayın olduğu burcun yöneticileri de çok önemli. Nerede ve ne durumda oldukları. Balık burcunun yöneticisi nedir? Jüpiter'dir. Yücelim yöneticisi de Venüs'tür. Bu arada Neptün değildir Balık burcunun yöneticisi. Yani istediğiniz kadar kabul edebilirsiniz bunu. Ama öyle değil yani. Bu müthiş bir sistem yani, böyle elaborate, tam mükemmel bir ayarlanmış bir asalet yöneticisi sistemi var antik astrolojide. Termler var, dekanlar var. Yani bunları hemen böyle gelip de Neptün'ü senin yöneticin yaptık diye darmadağın edemezsiniz yani. Dolayısıyla buna Jüpiter olarak bakmak lazım. Neyse, çok da bu konuda ukalalık etmek istemiyorum tabii modern astrologları sinirlendirerek. Venüs'te Jüpiter'e baktığımızda da daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi Venüs'te Jüpiter birbirlerine kare yapıyorlar. Kare yapmaları kötü bir şey değil. İki tane benefiğin kare yapması iyi bir şey. Sonuçlarını da söylemiştim zaten. Ayrıca Jüpiter Venüs'ün evinde. Bu da iyi bir gösterge. Venüs ileri gitmeye hazırlanıyor. Sabah yıldızı olarak doğacak. Bunlardan hep bahsetmiştim. Bunlar hep olumlu göstergeler. Yani Balık burcunda olacak olan dolunayın yöneticileri de iyi durumda. Bu da iyi sonuçlar verir. Yani bir şeyler daha iyiye gidecek. Venüs sabah yıldızı olarak doğacak. Retrosu bitiyor. Böyle bakmak lazım. Hep şey derler ya yani Yani en aydınlık zamandan önceki dönem en karanlık zamandır. Ya da sabah işte şafak sökmeden önceki şey en karanlık zamandır. Öyle bir karanlık zamanın bitmesi, aydınlığa çıkmak gibi bir durum olabilir. Ya da yani güzel şeylerin doğması için zorluk olması lazım hayatımızda. Elmasın elmas haline gelmesi için böyle basınca tutulması gibi yani. O süreç bitti. Şifa gelen bir dolunay olacak gibi gözüküyor. Hem Güneş Satürn karşıtlığının kırılmasından hem senatik daygıda döngüde <laughs> Güneş'le Satürn'ün karşıt olmasından, Jüpiter'le Venüs'ün birbirine kare yapmasından böyle etkiler verebilir. Bir başka özelliği bu dolunayın Merkür'le bir retro Merkür'le hatta bir karşıtlık yapacak. Bu tabi olumsuz bir gösterge gibi gözüküyor ilk bakışta. Tabi bu Ay Merkür karşıtlığı tam dolunay zamanında olmayacak. Çünkü Merkür şu anda, bakalım hemen. Merkür 19 derecede, biliyorsunuz dolunay 7 derecede olacak. Yani dolunaydan hemen sonra, tabi dolunay fazı tam bitmeden yine Merkür'le bir karşıtlık yapacak. Tabi bu Merkür'le Ay'ın zıtlığı geleneksel olarak akıl duygu çatışması olarak değerlendirilir ve iyi bir gösterge değildir. Yani mental problemler, duygusal problemler getirir. Böyle eğer ruhsal sorunlarınız varsa onlar böyle bir anda su yüzüne çıkabilir. Böyle deliler demek <laughs> istemiyorum ama lunatik delirme zamanlarının olduğu durumlardır. Ama yine daha önceki videolarımda söylediğim gibi Merkür evinde retro olmasına rağmen güçlü bir Merkür. Güneşten yanmadan kurtulacak, yani etkisini çok hissetmeyecek bir Merkür ve Boğa'daki Jüpiter'den bir üçgen alıyor. Yani bu da bu etkileri biraz azaltacak gibi gözüküyor. Yani mental bir kriz yaşasanız bile bu dolunay sürecinde buna pratik bir çözüm bulabilirsiniz. Nasıl bulabilirsiniz? İşte yakın çevrenizle iletişim kurarak, insanlardan yardım talep ederek, bu Güneş Satürn karşıtına yardım da alınır karşıdan. Bir de Merkür kaçınıyor demiştim. Refrenation'dan bahsetmiştim. Yani tam Mars'la kavuşacakken ondan geri hareketle kaçıyor. Ondan sonra tam Satürn'le kavuşacakken Balık burcunda bu sefer ileri hareket etmeye başlıyor. Yani bu dolunay sürecinde hep böyle bir ucundan yırtma durumu var. Ay Satürn'den uzaklaşıyor. Güneş Satürn zıtlığı kırılıyor. Merkür Ay Satürn arasında kaçıyor, uzaklaşıyor. Yani hep böyle bir iyiliğe doğru, düzelmeye doğru gitme potansiyeli var bu sürecin. Yani geçtiğimiz Temmuz süreci falan biraz zorluydu. Venüs geri, geri gitmeye başlamıştı falan. Ama yani bu dolunayla beraber bunların böyle tam tamamlandığı bir zaman gibi gözüküyor.
Bir de su burcunda oluyor bu dolunay. Yani su burçları her zaman bereketlidir, bolluk getirir, büyütür, hayat verir, doğurgandır. Hayat bile sudan gelir biliyorsunuz yani. Annemizin karnından bile sudan gelir yani. Bir şeyleri büyütür, besler su. Yani çiçekler bile suyla beslenerek güzelleşirler. Şimdi bu dolunay nereden kaçıyor? Yaşlı adam Satürn'den kaçıyor. Kuru bir gezegenden kaçıyor. Sıkıntı, kısıtlama, hastalık, zorluk gezegeni Satürn'den uzaklaşıyor ve su burcunda yavaş yavaş onun etkisinden kurtuluyor. Ayrıca balık yöneticisi olan benefiklerden Jüpiter ve Venüs'ün birbirine yaptığı kareden de olumlu etkiler alıyor. Yani böyle Satürn gibi ölümü gösteren bir gezegenden uzaklaşıp hayata doğru ilerleyen bir dolunay. Böyle bakmak lazım bu dolunaya bence. Dediğim gibi yağmurla açan çiçek gibi bir dolunay. Biraz geyik olmuş olabilir tabii ki ama yani böyle olmasaydı eğer, dediğim gibi yani Satürn'e kavuşum halinde olan bir dolunay olsaydı o zaman bu dediklerim olmayabilirdi. O zaman seller, felaketler, yıkıcı şeyler olabilirdi. Yani yine de olabilir. Ama ben olacağını düşünmüyorum. Yani dediğim gibi bu kontekst önemli. Nasıl baktığınız, hangi gezegen nereye doğru gidiyor, hangi açıdan kurtuluyor. Hemen böyle yani Merkür zıtlık, Satürn balıkta falan diye ahkam kesmemek lazım. Yani tabii ki inşallah dediğim gibi olur. Şifa getiren bir dolunay olur. Yaratmazsa da bu tip sonuçlar beni suçlamayın lütfen. Yani sonuçta hayata nasıl bakarsınız öyle sonuçlar elde edersiniz. Bu benim hayat düsturumdur. Olumlu bakarsanız olumlu şeyler elde edersiniz. Bunu da her zaman aklınızda tutmanızı naçizane öneririm ve umarım haklı çıkarım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biraz uzun bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.